Ceylan Hanım, size bir şey soracağım. Kimle konuştunuz?
Ben, ben bir arkadaşımla konuşuyordum Muteber Hanım. Oğlumun ilacı yurt dışından gelecek, onunla alakalı.
Ceylan Hanım, biliyorsunuz biz tanınan bir aileyiz. Bu yüzden de dışarı kapalı bir hayatımız var. Tahmin edersiniz ki güvenlik bizim için çok hassas bir konu. O yüzden bu evde olup biteni, eşimin vurulduğunu ya da gözünüze çarpan herhangi bir şeyi lütfen kimseyle paylaşmayın. Özellikle de basınla sakın.
Basın? Yok benim. Basınla falan bir alakam yok. Benim ağzım sıkıdır. Gözüm görmez, kulağım duymaz. Merak etmeyin benden. Bir zarar gelmez size.
Ne güzel. Ne güzel. Yardımlarınız için çok teşekkür ederiz. Bundan sonrası için doktorumuz geliyor. Lütfen bunu kabul edin.
Yok ben alamam.
Ceylan Hanım, bugün eşimin yanına iş istemek için gitmişsiniz. Belli ki paraya ihtiyacınız var. Lütfen kabul edin.
Doğru. Doğru, paraya ihtiyacım var benim. Ama ben Bekri Bey'in omzundaki kurşunu bir karşılık bekleyerek çıkarmadım. Sağlıkçıyım ben. Görevim bu. Müsaadenizle şimdi eşyalarımı toplayayım gideyim.
Yok artık ya. Herif senin kulübün barmenini satın almış öyle mi? Vallahi bizim hayatımız aksiyon macera filmi baba, bu nedir ya?
Özgür tamam. Tamam yeter. Patavatsızlığın lüzum yok.
Tamam. İki şaka yapayım seni neşelendireyim dedim ama sustum.
Canım, nasılsın?
Bana Ceylan Hanım'ı çağırın.
Gerek yok, kendi doktorun geliyor.
Ceylan Hanım nerede?
Yolladım Bekri.
Nasıl yolladın?
Yolladım. Garip bir şekilde para da kabul etmedi.
Özgür, hemen kapıya haber ver, geri çağırsınlar.
Tamam lan.
Niye geldik şimdi buraya?
Telefonunu çıkar Bekri abi ara. Ben bu işi kabul edemeyeceğim de.
Ferhat.
Ceylan, bak ne kadar tehlikeli bir işe kalkıştığının farkında değilsin. Yakalanırsan Yusuf annesini bundan sonra anca parmaklarının arkasında ziyarete gelir.
Duymak istemiyorum artık, tamam.
Bak, iş üstündeyken çatışma çıkabilir. Bir şeyler ters gidebilir. Yusuf öksüz kalabilir. Bunları hiç düşünüyor musun?
Ya benim oğlumun böbreği özbeöz babası tarafından çalındı. Sen farkında mısın? Koruyamadım onu, kollayamadım. Az kalsın ölüyordu. Onun benden başka kimsesi yok. Sağlığına kavuşması için benim başka çarem yok.
Bak ben yıllardır Bekri abinin yanındayım. Seninki gibi çok hikaye gördüm. Birçoğuna da yazık oldu. Kolay paranın peşinde çok zor bedeller ödediler.
Ben Yusuf'a bir söz verdim. Ona daha iyi bir hayat sunacağım diye söz verdim. Kapat artık bu konuyu.
O hayatı sunman için önce hayatta kalman lazım ama. Ölebilirsin diyorum sana Ceylan. Şakası yok.
Sen de o adam için çalışmıyor musun? Sen de o dünyanın içinde değil misin? Madem o dünya bu kadar kirli, bu kadar kanlı, sen niye çalışıyorsun Bekri için?
Sana o yüzden dil döküyorum ya. Ben bir kere girdim. Benim için artık çok geç. Bak bu dünya kirli. Çamur gibi paçana sıçrayacak. Bataklık gibi seni içine çekecek. Çıkamayacaksın bir daha.
Ben zaten bir bataklığın içinde yaşıyorum. Benim oğlum da benimle aynı kaderi paylaşmayacak. Kimseden korkum yok benim.
Son kararım.
Son kararım. Şimdi lütfen arabayı çalıştır. Hastaneye gitmek istiyorum ben. Teşekkürler.
Ceylan. Sana söylediklerimi çok iyi düşün. Bu kuryelik işi bıçak sırtında çıplak ayakla yürümeye benzer. Öyle kolay bir iş değil.
Bıçak demişken benim sende bir emanetim vardı. Ne olur ne olmaz. Onu bana ver.
Tam söylediklerimi düşüneceksin o zaman. Söz ver.
Baba.
Aa, hoş geldin kızım.
Hoş buldum. Nasılsın? Yusuf'um nasıl?
İşte uyuyor. Sen ilaç işini ne yaptın? Parayı denkleştirebildin mi?
Baba ben sana bir şey söyleyeceğim ama telaşlanma.
Ee, söyle.
Eve hırsız girmiş baba.
Ne?
Ha, hay başımıza gelenler. Ne olacak şimdi?
İşte ben konuştum Dilara ablayla. O hallediyor ilacı.
Ha. Allah razı olsun kadınlar. Ayağına taş değmesin yani. İşleri rast gitsin.
Amin amin.
Ben bir Necmi'nin yanına uğrasam.
Tabii tabii babacığım, sen bak ben buradayım.
Tamam kızım.
Anne. Annem ben geldim.